E, sınava dönersek, üniversite sınavına, sınavı kısmına gelirsek, e, üniversite sınavına nasıl hazırlandın? Önce onu sorayım.
Ee, öncelikle lisedeki öğrenci profilimden bahsetmek istiyorum biraz. Ee, son seneye kadar e, hiç iç açıcı bir öğrenci değildim açıkçası. Sınavdan sınava kitap açıp kapatıyordum. E, hatta onu bile yapmadığım zamanlar oluyordu diyebilirim. E, sınav, o nedenle sınav senemde ders çalışmak nasıl bir şey bilmiyordum bile.
Hı hı.
E, çok fazla zorlandım ve önceliğim de bunu halletmek içindi. E, oturduğum ilçede bulunan bir eğitim kurumuna başladım ki belirli bir düzenim, e, çalışma saatim ve ortamım olsun.
Hı hı.
Aynı zamanda o çalışma ortamını görüp arkadaşlarımla birlikte e, motivasyon kaynağı sağlayabileyim kendime diye. E, gittiğim kurum haftanın altı günü açıktı ve ben de en başlarda çok zorlanarak, daha sonrasında ise koşarak e, her gün oraya gidip ders çalışıyordum arkadaşlarımla birlikte. Çünkü e, evde dikkatimi dağıtacak çok fazla şey oluyordu. İşte oturduğum masanın yanı başında yatak var. Beni oradan çağırıyor, kalkıp yatağa geçmem iki <laughs> saniyemi almıyordu. E, telefon elimin altında sürekli, e, sürekli sosyal medyada dolaşıyorum. O çok fazla yoruyordu beni. Ee, ki sınava hazırlanan çoğu kişi de, özellikle bu sene hazırlananlar ve geçen sene benimle birlikte pandemi koşullarında hazırlananlar en çok bundan yakınıyorlardır eminim ki. Çünkü evde kalmak zorundayız ve dediğim gibi e, bizi oyalayan çok fazla etken var. E, senenin başında aslında bir eşit ağırlık öğrencisiydim ben.
Hı hı.
Ancak e, mezun senem olduğu için okula gitmiyordum ve çok fazla boş zamanım vardı. Okulda harcayacağım sekiz dokuz saati sözelde de kullanabilirim diye düşündüm ve matematiğim de biraz kötüydü açıkçası. Hani onu bir fırsata çevirebilirim diye düşündüm aslında. E, ve sözelden de hazırlanmaya başladım. Ancak benim için iki bölüm içinde bir hedef yoktu önümde. Ki bence bu çok önemli çünkü bir şeyi ne kadar fazla isterseniz ve onun uğruna ne kadar fazla çabalarsanız, onu ne kadar fazla düşünürseniz ona giden yolda da o kadar kararlı oluyorsunuz.
Hı hı.
Körü körüne çalışmış oluyordum ben aslında. Bu hedeften kastım bir meslek değil tabii ki. Ben tercih dönemine kadar ne seçeceğimi asla bilmiyordum. Ne zamanki sonuçlarım açıklandı, ona göre bir tercih yapmak istedim. Ancak aklımda hep iyi üniversiteler vardı, işte onların sıralamaları vardı. Diyordum ki şu sıralamayı yaparsam benim önümde çok fazla bölüm olabilir.
Hı hı.
İşte bana çok fazla imkan sağlayabilir.
Senenin başında eşit ağırlık için yirmi bin, sözel için de iki bin diye bir hedef koymuştum ve aslında ikisini de başardım.
Hı hı.
E, oysa ki senenin başında çok kötüydüm. Yani bana imkansız gibi geliyordu bu. Ama e, dediğim gibi çok fazla kararlıydım ve onun uğrunda sürekli çabaladım ve zamanımı onun uğrunda harcadığım için de e, istediğimi başarmış oldum. E, mezun
Baştan bir hedef koymak aslında zaten, e, yani ne, hangi bölümü seçeceğini bilmiyor olabilirsin, ona karar verememiş olabilirsin. Bu çok normal zaten. E, ama, e, üniversite sınav hedefini belirlemek, yani şu dereceye girersem en azından istediğim alanları tercih edebilirim farkına varmak ve en başından onu, e, o şekilde çalışmış olmak da büyük bir avantaj.
Kesinlikle.
Onu fark ettiğin için bence, e, ve kendini bu şekilde motive, motive ettiğin için de şanslısın.
Kesinlikle. Bunun etkisini ve önemini çok fazla gördüm.
Hı hı.
E, mezun senemdeki en büyük avantajlarımdan biri de e, önceki sene yaptığım yanlışları bilmek ve biraz da onların üstüne gitmek oldu.
Hı hı.
E, ben lise sonunda da çalışıyordum tabii ki çünkü sınav senem okuldayım, herkes çalışıyor, ben de çalışmak zorundayım. Ama şunu fark ettim ki hep sevdiğim derslere çalışıyormuşum. Sürekli onların üzerine gidiyormuşum. E, mezun senemde <laughs> bunun üstüne gitmeye başladım.
Bu da çok normal. Hı hı.
Ee, sevdiğim derslerden iki test çözüyorsam sevmediklerimden dört beş test çözdüm ve e, bir şekilde zorunlu da olsa bütün dersleri sevmiş oldum aslında.
Hı hı.
Sınavda da çok büyük kolaylık sağladı bu bana. E, son olarak da teker teker derslere nasıl çalıştığımdan bahsetmek istiyorum.
Evet.
E, matematikle geometri aslında sevdiğim derslerdi ama dediğim gibi yapamıyordum bir türlü. Sadece sevmekle kalıyordu benimki. E, o yüzden her gün dediğim gibi daha çok üstüne gittim ve her gün çalışmaya başladım. Matematik ve geometri için diyebileceğim şey şu, işlem ağırlıklı oldukları için çok fazla soru çözmek ve çok fazla yeni soru görmek gerekiyor. Çünkü değişen sistemle birlikte çok kolay sorular çıkıyor aslında önümüze ama şekilli oluyor, farklı türde soruyorlar ve bir şekilde onu oturtturamıyoruz kafamızda ve sırf o yüzden olmuyor.
Hı hı.
Bilmediğimizden değil aslında, göremediğimizden yapamıyoruz. Ee, sözel derslere gelecek olursam da e, ben bir defter tutuyordum sözel dersler için. Coğrafya olsun, tarih olsun, edebiyat olsun.
Hı hı.
Çok fazla ezber gerektiriyor. Çok fazla konu var, çok fazla insan, çok fazla yazar, eser var. Ee, bilmediğim soruları ya da yeni öğrendiğim, çok önemli olduğunu düşündüğüm bilgileri hep bir deftere yazıyordum. Hepsini aynı deftere.
Hı hı.
Sınavlardan önce onu okuyordum. Ee, ya da ayda bir tekrar ediyordum. Bunun bana çok yararının olduğunu düşünüyorum ki sınavdan önceki son iki üç günde sürekli onları okuyarak sınavda üç dört net arttırdığımı da düşünüyorum ki bu da çok önemli bir şey. Bir netin bile ne kadar çok değeri varken.